Birinci Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali açılış törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Bizim yedi yıldır bir hayalimiz vardı, bir sinema e, araştırmalarıyla ilgili dernek kurma hayali. Onu Nisan iki bin yirmi üçte gerçekleştirdik ve derneğimizin ilk projesi de uluslararası düzeyde nitelikli bir film festivali yapmaktı. Projemizi e, rektör hocamız Sayın Profesör Doktor Mehmet Karakoç hocamıza götürdüğümüzde bana inandı, ekibime inandı ve ilk desteği o verdi. Onun için e, bugün burada sizlerle birlikte olmamızın aslında mimarlarından biri rektör hocamız. O olmasaydı, bize inanmasaydı belki bugün burada olamayacaktık, geri adım atacaktık. Hocamızın desteğiyle biz e, Kültür Bakanlığı'na, e, belediyemize, valiliğimize e, başvuruda bulunduk. Böyle bir proje yapmak istediğimizi, Diyarbakır'ın e, köklü tarihine e, sürdürülebilir güzel bir festivalle e, taçlandırmak istediğimizi dile getirdik ve e, bütün devlet kurumlarımız, rektör hocalarımız bize destek verdi. Gelişim Üniversitesi'nden de Profesör Doktor Bahri Şahin Hocam İstanbul'dan bize desteğini esirgemeyerek hem bizi bugün şereflendirdi hem de buraya geldi.
Bizler üç yıldır özellikle Diyarbakır'ımızı ve Dicle Üniversitemizi değerlerinin tanıtılması kısmında ciddi manada bir emek harcıyoruz. Biz bazen bir saatlik, iki saatlik bir etkinlik yapıyoruz ama arkasına baktığınız zaman ciddi manada bir e, emek var, çaba var. Bu emek ve çabalarda e, akademisyenlerimiz, öğrencilerimizin ciddi emekleri var. Ben kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ee, her üniversitenin kendi bir potansiyeli var. Dicle Üniversitesi'nin farklı bir potansiyeli var. Yıldız'ın farklı, gelişimin farklı. Dolayısıyla biz bu farklılıkları birleştirip transdisipliner, multidisipliner demiyorum bakın. Transdisipliner sosyal bilimlerle teknik bilimleri buluşturup ki sinema bunun en büyük şeyidir. Teknik olmadan sinema olmaz, sanat olmadan sinema olmaz, sosyal inovasyon olmadan sinema olmaz. Sinema en büyük iletişim aracıdır ve ülkemizin ka- e, tanıtımına da en büyük hizmeti sinema yapmakta.
Altı yaşında adamım ya. Vallahi tükendim Cemal. Senin bu çiftlik sahibi Nazım. O da Rum. Pis küçük burjuva.
Çok çalışarak ve arzu ederek. Başarı. Daha çok başarı. Herkes gözlerini kapatsın. Şimdi benimle birlikte tekrar edeceksiniz.